Evet arkadaşlar, geçen hafta Cuma günü şeyden çıkmıştık. Amerikan borsalarından çıkmıştık. Nasıl gidiyor Amerikan borsaları ona bakalım. Nasdaq ne negatif ne pozitif, biraz aşağı inmiş geri çıkmış. Sattığım hisseler burada. Bir tek bizde gaz fonu kalmıştı arkadaşlar. Gaz fonu bugün itibariyle geri dönüşüne başlamış gibi gözüküyor. Şu an bunlar dibe geldi, dipten devam etti. Yani onlu rakamlardan arkadaşlar biz bir daha ekleme yapmıştık. Bekleyecektik artık. Şimdi diğerlerini satmıştık. İşte Tesla'yı satmıştık. Bugün 180'lere kadar geldi galiba. 200'lerden satmıştık. Ancak buradan destek almış ama Amerikan verileri kötü gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bakın buradan da kırmızı yakmıştı Google. O da etkisini gördü. Ben demiştim zaten şurada beklentim geri çekilmesi diye ve aynen öyle oldu. Neye bakarak demiştik arkadaşlar? Dolar endeksine bakarak demiştik. Ne demiştik? Bakın buradan artık destek yaptı. Dolar endeksi destek yaptığı için buradan geri dönüş yaptı. Biz burada sattık çıktık. Bu dönüş devam edeceği için yukarı doğru demiştik. Amerikan borsası aşağıya gidecek. Peki altında ne demiştik? Cuma günü bunları söylemiştik. Altında da 2000 doların üstüne attı diye herkes altına girmişti arkadaşlar. Evet, 2000 doların üstüne attı diye. Biz de dedik ki bakın burada bir kırmızı mum yaptı. Buradan geri dönüş olacak. Zaten dediklerimiz birebir. Cuma günü bunları konuşmuştuk. Ondan dolayı çıktım demiştim işte. Birebir tuttu arkadaşlar. Ondan sonra borsada pozisyonlarımı koruyorum demiştim BIST 100'de. BIST 100 sertçe yükseldi. Bizim hisseler çok sert yükselmedi. Portföyümüzde görüyorsunuz Amerikan hisselerinden çıkıp gaza geçtim arkadaşlar. Gazda zaten duruyorduk. Maliyeti indirdik ve Amerikan Nasdaq olaraktan fon olarak tutuyorum şu an. Hisselerden çıktım biraz. Daha çok dolar arttırdık. Bakın burada dolarlar arttı arkadaşlar. Dolarlarımızı arttırdık. Yerli hisselerde bir miktar tutuyoruz. Yerli hisselerde biraz var. Dolarda niye dolardayız? Kaç seferdir söylüyorum. Dolar hızlı yükselebilir. Yükselirse elimizde dolar olsun. Niye? Satıp realize etmek için. Yani kur korumalı değil arkadaşlar. Bakın kur korumalıya girerseniz dolar yükseldiği zaman çıkamazsınız. Yani belli bir periyot beklemeniz gerekiyor. Sonra o yükselir, sonra düşer. Ancak siz Elinizde nakit dolar tutarsanız bankada, elde fark etmiyor. İstediğiniz zaman bozabilirsiniz arkadaşlar. Ondan dolayı biz likit dolarda duruyoruz. Dolarlarımızı arttırdık. Yani daha da bir güven istiyoruz artık. Böyle çok çalkantı olmasını istiyorum. Yerli hisselerimizde pozisyon koruyacağım demiştim Cuma günü. Korudum. Değişen bir şey olmadı. Sepette bunlar benim şuradaki sepetimde. Değişen çok bir şey olmadı arkadaşlar. Eksi 10'du bu. Eksi 7'lere düştü. 10-11'e kadar gitti. Eksi 7'lere düştü. Yani zarar bir miktar var. Dolayısıyla beklemeye devam edeceğiz burada. Ancak yerli borsada da iç açıcı değil. Neden değil diye sorarsanız bakın burada hacimler iyi değil arkadaşlar. Her ne kadar çok sert yükselse de hisseler, hacimler iyi değil. Hacimlerin kötü olduğu yerde borsa çok yükselemez. Hacimler iyi değil. Hisse bazında bakalım. Bakın bu tahmin ediyorduk biz buradan tepki vereceğini. Bakın buradan tepki vermiş, vermiş. Ama çok cılız kalmış tepkiler. Bizim yatırım yaptığımız bakın çok cılız kalıyor. Bakın buradan tepki veriyor, cılız kalıyor. Artık bunlar yataya bağlama süreçleri. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen de böyle oluyor. İşte servet koruma dediğimiz şey bizim buydu. 2023 servet koruma. İşte servetimizden bir miktar yedirdik yani. Ne kadar? %7'lik. O da çok bir kısım değil arkadaşlar. Bu %7 bir günde çıkar. Yani bir tane tavana bakıyor arkadaş. Bir tavan olsun bir hisse çıkartır onu. Dolayısıyla arkadaşlar Amerika yani dengeli portföy kullanmaya çalışıyorum. Amerika'da iyi şeyler var. Bakın burada değer yatırımıyla bir de 0123 dediğimiz normal bizim 3 aylık tuttuğumuz hisseler var. Bunların hangilerinin ortak olduğunu şu şekilde işaretledim. Bunu nasıl yazılım yaptığı için birebir karşılaştırmıyor bunu. İki tanesi aynı varsa hem bu kolonda hem bu kolonda aynı varsa yeşil yapıyor. Bakın burada da konka varmış, burada da varmış. Ama bu konka nerededir bilmiyorum yani bakın. Anlatabiliyor muyum? İki tarafta da varmış. Dolayısıyla yeşil yakanlar ikisinde de aynı olanlar. Beyaz yani beyaz alt yapıya sahip olanlar da farklı hisseler. Mesela burada İsmen yokmuş, burada İsmen varmış, burada Bilici Yatırım varmış, burada yokmuş. Burada ODAŞ varmış, değer yatırımında ODAŞ yokmuş gibisinden. Mesela Egeser varmış değer yatırımda. Jantaş varmış, yani burada yokmuş Jantaş. Niye? Değer yatırımı olarak uzun vadede güzel bir hisse olduğunu emin olduğumuz için Jantaş gibi hisselere ekledik arkadaşlar. Mesela Aygaz varmış, burada yokmuş.
ACSL varmış. Buraya almamış. Yani buraya almadıysak arkadaşlar şöyle, bu geçici olarak 2-3 aylık mesela. Ondan sonra 3 ayda bir hedefe geldiği zaman %35 hedefine kapanıyor. Bu daha uzun süreli. Mesela burada RTA Lab varmış. Bu ne demek? Mesela Gözde varmış. Geçici olarak alıyoruz bunları tabii ki. Anlatabiliyor muyum? Geçici olarak. Mesela RTA Lab'a bakalım. RTA diyelim. Evet bakın buradaki finansalları şu şekilde. Şöyle biraz çektiğimizde desteği almış. Bakın burada çok büyük bir destek almış. 7,66, 7,99'da. Ama hacim yok. Yavaş yavaş para girişi oluyor. Hacim yok ama para girişi oluyor. Bir noktada hacim değişik edecek. İşte o zamana kadar bekleyebilirse ya da çıkabilir de. Bugün fazla bir şey yapmamış. Peki hissenin görünümü nasıldır? 2.8 şeyi var arkadaşlar. FK'sı var. Ve ROA'sı yani aktif karlılığı ciddi bir şekilde yükseliyor. Yani normalde aktif karlılığı burada olan 43 olan bir hissenin ederi, piyasa defter değeri arkadaşlar 3,5 ile 4 arası olması gerekiyor. Bu da 1.34. Bu da demek oluyor ki iskontolu bir hisse. Evet, iskontolu bir hisse ancak hacim yok. Hacim oluşacak. Bunun öncü göstergesi şu yeşil çizgi. Buraya para giriyor. Yavaş yavaş giriyor. Bir noktada hacim oluşturacak. Yani bu giren para oluşturacak. Bu yavaş yavaş güçlenecek. Güçlendiği noktada sert olarak çıkacak. Çünkü artık desteği almış. Onun için diyoruz ki bu önümüzdeki birkaç ay içinde önümüzdeki finansallar açıklanana kadar burada bir %35'lik kar alabileceğimiz hisselerin içine RTA Lab'ı ekledik. Böyle hisseler var. Ancak RTA Lab uzun vadede değer yatırımına giremiyor. Niye giremiyor? İşte uzun vadede FAVÖK'leri olması gerekiyor. Bakın burada FAVÖK üretmesi gerekiyor. Bakın burada FAVÖK'ü düşüyor arkadaşlar. Bakın FAVÖK'ü şuraya baktığımızda 15, şurada daha da düşmüş. Dolayısıyla FAVÖK'ü düştüğü için esas yaptığı işten kar yapamadığı için adam RTA Lab o negatif. Ancak kısa vadede pozitif olabilir. RTA diyelim. Bakın FAVÖK'lerini göstereyim size. Bakın görüyor musunuz? FAVÖK'leri düşüyor. FAVÖK düşüyor. Satışlar da düşüyor. Yani esas yaptığı işten para kazanamıyor ama herhalde muhtemelen cebinde para var. O parayla daha da arttırıyor servetini. Böyle bir durum var. Bu kısa vadede bu FK'ya baktığımız zaman, şu piyasa defter değerine baktığımızda kısa vadede yukarı yönlü bir tetikleme yapabilir arkadaşlar. Yukarı yönlü hissede bir %50 kadar bir tetikleme yapabilir. Onun için buraya ekledik. Mesela Gözde var. Gözde'ye de bakalım. Normalde ben bu hisselerle pek ilgilenmem. Gözde.
Bakın bu da ciddi bir şekilde desteklerini almış. Desteklerini almış. Burada şeyleri, ROA'sı falan gözükmüyor. Ancak hani kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani piyasa defter değeri 0.3, FK'sı 0.8'lerde ciddi bir şekilde buradan desteğini almış. Onun için biz bunu ekledik. Herkese iyi günler arkadaşlar.